Merhaba üniversiteliler. Bugünkü videomuzda Türkiye'deki üniversiteler arasında son sıralarda yer alan 50 üniversiteyi inceleyeceğiz. Amacımız bu üniversitelerin neden alt sıralarda olduğunu objektif bir şekilde ortaya koymak ve sizlere bilgilendirici bir içerik sunmak. Kötünün iyisinden kötünün kötüsüne doğru bir sıralama yapıyoruz. Haydi başlayalım. 150. sırada Ardahan Üniversitesi var. Doğu Anadolu bölgesinde yer alan Ardahan Üniversitesi öğrenci memnuniyeti ve akademik kadro kalitesi bakımından geride kalmış durumda. 151. sırada Yalova Üniversitesi. Yalova Üniversitesi altyapı ve olanaklar bakımından yetersiz kalıyor. Öğrencilerin sosyal ve kültürel etkinliklerden yeterince faydalanamaması önemli bir dezavantaj. 152. sırada Ankara Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi. Sanat alanında eğitim veren bu üniversite öğrenci sayısının azlığı ve sınırlı program çeşitliliği ile dikkat çekiyor. 153. sırada Avrasya Üniversitesi. Trabzon'da yer alan Avrasya Üniversitesi öğrenci memnuniyeti ve akademik başarı sıralamalarında alt sıralarda bulunuyor. 154. sırada Alanya Üniversitesi. Turizm bölgesi Alanya'da yer alan bu üniversite akademik kadro ve eğitim kalitesi açısından beklenenin altında kalıyor. 155. sırada Kırıkkale Üniversitesi. Kırıkkale Üniversitesi özellikle teknik ve mühendislik alanlarındaki yetersizliği nedeniyle eleştiriliyor. 156. sırada İstanbul Gedik Üniversitesi. İstanbul'da yer alan bu üniversite yüksek öğrenim maliyetleri ve düşük burs olanakları nedeniyle tercih edilmemek. 157. sırada Çankırı Karatekin Üniversitesi. Çankırı'da yer alan bu üniversite hem sosyal hem de akademik olanaklar açısından geri planda kalıyor. 158. sırada Ankara Medipol Üniversitesi. Yeni kurulan bu üniversite henüz öğrenci ve akademik kadro memnuniyeti konusunda beklenen düzeyde değil. 159. sırada Sinop Üniversitesi. Sinop Üniversitesi öğrenci memnuniyeti ve kampüs imkanları bakımından zayıf bir performans sergiliyor. 160. sırada İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi. İstanbul'da yer alan bu üniversite sağlık alanındaki eğitim kalitesi ve teknik altyapı yetersizliğiyle dikkat çekiyor. 161. sırada Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi. Ağrı'da bulunan bu üniversite özellikle sosyal ve kültürel aktiviteler konusunda öğrencilere yeterli imkanlar sunamıyor. 162. sırada Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi. Bu üniversite akademik kadro yetersizlikleri ve öğrenci memnuniyetsizliği ile biliniyor. 163. sırada Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi. Erzincan'da yer alan bu üniversite eğitim kalitesi ve öğrenci imkanları bakımından geri planda kalıyor. 164. sırada Trabzon Üniversitesi. Trabzon Üniversitesi kampüs olanakları ve akademik kadro açısından eleştiri alıyor. 165. sırada Ostim Teknik Üniversitesi. Ankara'da yer alan bu teknik üniversite teknik altyapı ve araştırma imkanları bakımından yetersiz. 166. sırada Gümüşhane Üniversitesi. Gümüşhane Üniversitesi öğrenci memnuniyeti ve akademik başarı açısından alt sıralarda yer alıyor. 167. sırada İstanbul Arel Üniversitesi. İstanbul'da bulunan bu üniversite yüksek öğrenim maliyetleri ve düşük burs olanakları nedeniyle tercih edilmiyor. 168. sırada İstanbul Rumeli Üniversitesi. Yine İstanbul'da yer alan bir diğer üniversite. Öğrenci memnuniyeti ve akademik kadro kalitesi bakımından geride kalıyor. 169. sırada Artvin Çoruh Üniversitesi. Artvin'de bulunan bu üniversite sosyal ve kültürel aktiviteler konusunda yetersiz. 170. sırada Bingöl Üniversitesi. Bingöl Üniversitesi akademik başarı ve öğrenci memnuniyeti bakımından alt sıralarda yer alıyor. 171. sırada Yozgat Bozok Üniversitesi. Yozgat'ta yer alan bu üniversite akademik kadro ve eğitim kalitesi bakımından geri planda kalıyor. 172. sırada Muş Alparslan Üniversitesi. Muş'ta bulunan bu üniversite öğrenci memnuniyeti ve kampüs imkanları bakımından yetersiz kalıyor. 173. sırada Aksaray Üniversitesi. Aksaray Üniversitesi sosyal ve kültürel etkinlikler konusunda yetersiz kalıyor. 174. sırada Konya Gıda ve Tarım Üniversitesi. Tarım ve gıda alanında eğitim veren bu üniversite öğrenci memnuniyeti ve akademik kadro kalitesi bakımından zayıf. 175. sırada Haliç Üniversitesi. İstanbul'da bulunan bu üniversite yüksek öğrenim maliyetleri ve düşük burs olanakları nedeniyle eleştirilmekte. 176. sırada Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi. Alanya'da yer alan bu üniversite akademik başarı ve öğrenci memnuniyeti bakımından alt sıralarda bulunuyor. 177. sırada Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi. Bilecik'te yer alan bu üniversite akademik kadro ve kampüs olanakları açısından geri planda kalıyor. 178. sırada Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi. Osmaniye'de yer alan bu üniversite öğrenci memnuniyeti ve akademik başarı açısından zayıf bir performans sergiliyor. 179. sırada İstanbul Gelişim Üniversitesi. İstanbul'da yer alan bu üniversite yüksek öğrenim maliyetleri ve öğrenci memnuniyetsizliğiyle biliniyor. 180. sırada Malatya Turgut Özal Üniversitesi. Malatya'da yer alan bu üniversite öğrenci memnuniyeti ve akademik başarı açısından alt sıralarda yer alıyor. 181. sırada Adıyaman Üniversitesi. Adıyaman Üniversitesi sosyal ve kültürel imkanlar konusunda yetersiz kalıyor. 182. sırada Türk Hava Kurumu Üniversitesi. Ankara'da bulunan bu üniversite teknik altyapı ve öğrenci memnuniyeti bakımından zayıf. 183. sırada Batman Üniversitesi. Batman'da yer alan bu üniversite öğrenci memnuniyeti ve akademik başarı açısından alt sıralarda bulunuyor. 184. sırada Iğdır Üniversitesi. Iğdır'da bulunan bu üniversite sosyal ve kültürel imkanlar konusunda yetersiz kalıyor. 185. sırada Bayburt Üniversitesi. Bayburt Üniversitesi akademik kadro ve kampüs olanakları bakımından geri planda kalıyor. 186. sırada İstanbul Aydın Üniversitesi. İstanbul'da yer alan bu üniversite yüksek öğrenim maliyetleri ve düşük burs olanakları nedeniyle tercih edilmiyor. 187. sırada Munzur Üniversitesi. Tunceli'de yer alan bu üniversite öğrenci memnuniyeti ve akademik başarı bakımından alt sıralarda yer alıyor. 188. sırada İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi. İstanbul'da bulunan bu üniversite öğrenci memnuniyeti ve akademik kadro kalitesi bakımından eleştiriliyor. 189. sırada İzmir Demokrasi Üniversitesi. İzmir'de yer alan bu üniversite sosyal ve kültürel imkanlar konusunda yetersiz kalıyor. Ve geliyoruz son 10'a.
190. sırada Fenerbahçe Üniversitesi. İstanbul'da bulunan bu üniversite öğrenci memnuniyeti ve akademik başarı bakımından alt sıralarda yer alıyor. 191. sırada Kilis 7 Aralık Üniversitesi. Kilis'te yer alan bu üniversite akademik kadro ve öğrenci memnuniyeti bakımından geri planda kalıyor. 192. sırada Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi. Kocaeli'de yer alan bu üniversite sağlık ve teknoloji alanında eğitim kalitesi ve öğrenci memnuniyeti bakımından yetersiz. 193. sırada İstanbul Galata Üniversitesi. İstanbul'da bulunan bu üniversite öğrenci memnuniyeti ve akademik başarı açısından alt sıralarda yer alıyor. 194. sırada Ankara Bilim Üniversitesi. Ankara'da yer alan bu üniversite sosyal ve kültürel imkanlar konusunda yetersiz kalıyor. 195. sırada Şırnak Üniversitesi. Şırnak'ta yer alan bu üniversite akademik kadro ve öğrenci memnuniyeti bakımından geri planda kalıyor. 196. sırada Hakkari Üniversitesi. Hakkari'de bulunan bu üniversite öğrenci memnuniyeti ve kampüs imkanları açısından yetersiz. 197. sırada Bitlis Eren Üniversitesi. Bitlis'te yer alan bu üniversite akademik başarı ve öğrenci memnuniyeti bakımından alt sıralarda bulunuyor. 198. sırada Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi. Kahramanmaraş'ta yer alan bu üniversite sosyal ve kültürel imkanlar konusunda yetersiz kalıyor. 199. sırada Antalya Belek Üniversitesi. Antalya'da yer alan bu üniversite öğrenci memnuniyeti ve akademik başarı bakımından zayıf bir performans sergiliyor. Ve son olarak 200. sırada İstanbul Esenyurt Üniversitesi. Bu tabloda, bu videoda sıralamış olduğumuz üniversiteler 2024 yılı içerisinde üniversite öğrencileriyle yapılan anketler neticesinde belirlenerek hazırlanmıştır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.